Sadece Vatan Partisi değil, Vatan Partisi vatanını seven, yurtseverler, milliyetçiler, Atatürkçüler, demokratlar, devrimciler hep beraber biz meclisin önünde saat on birde toplanıyoruz.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte resmileşti. Ancak egemenliğimizi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ilan ettik. Birinci Meclis doksan beş yıl sonra yine önemli bir güne tanıklık edecek.
Büyük Önder İstanbul hükümetini tanımadığını açıkladı ve işte tam burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Anadolu'nun her bir kentinden seçilen temsilciler Ankara'ya geldi ve bu binada koskoca bir cumhuriyetin temellerini attı.
Ulusal egemenlik ve e, Türkiye'nin bağımsızlığı, e, toprak bütünlüğü e, bugün çok ciddi tehditler altında.
Kemalist devrimi tamamlamak için e, Anıtkabir'de atamızın huzuruna çıkıyoruz.
doksan beş yıl sonra yine buraya Anadolu'nun dört bir tarafından seçilen temsilciler gelecek. Vatan Partisi'nin beş yüz elli milletvekili adayı yirmi üç Nisan'ın yıl dönümünde birinci Meclis'in önünde buluşacak. Milletvekili adayları buradan Anıtkabir'e yürüyecek ve atanın huzuruna çıkacak.
Ee, Sayın Atam, merak etme. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve senin kurduğun meclis ve bu ülkenin bağımsızlığına e, hiç kimse el süremez, dokunamaz. Bizler Vatan Partiler olarak bunların mücadelesini yapıyoruz ve halkı arkamıza alarak senin kurduğun meclise gireceğiz ve bu mücadeleyi o mecliste yapacağız diye haykıracağız.
Bütün vatandaşlarımızı, özellikle Ankaralıları bu yürüyüşe katılmaya davet ediyorum. Vatan Partisi'ni güçlendirdiğimiz, milletvekili adaylarını meclise gönderdiğimiz takdirde halka dayalı güçlü devleti gerçekleştirebileceğiz.